Hmm.
Buyurun sizi tanıyalım ve sorunuzu alalım.
Ben Altan Yılmaz, e, Uludağ Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, sorum şu şekilde olacak. Ee, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün eğitim dili birçok üniversitede Türkçe. Ee, İngilizce olmaması sizce büyük bir eksiklik midir? Yani nasıl bir dezavantaj, avantajı?
Evet, eksikliktir. Ee, yani bu şöyle, tabii ana dilde eğitim, biz bunu çok tartışıyoruz. Kendi aramızda da çok tartıştığımız şeylerden birisi. Evet, ana dilde bir eğitim yapıldığı zaman daha iyi anlaşılabiliyor. Bu doğru. Ama şunu da kabul etmek lazım. Bilişim gibi bir alanda İngilizce çok şart artık. Yani bunun kaçarı da yok. Dolayısıyla bu işi doğru dengede götürebilmek aslında bir marifet. Yani bu sizle ilgili bir durum değil. Belki hocalarınızla, o eğitim programını hazırlayan kişilerle ilgili bir durum. Ee, Türkiye'de İngilizce öğretilememesiyle ilgili çok meşhur hikayelerimiz var. Yıllarca İngilizce eğitimi verip tek kelime İngilizce konuşmayan insanlar yetiştirebiliyoruz. Bu bir marifettir. Kolay değildir. Ee, bunu yapan bir ülke olarak e, üniversitelerin tamamının İngilizce eğitim vermesi gerekiyordur. İngilizce eğitim verilmelidir demek çok zor. Çünkü burada yaşanan bir başarısızlık durumu söz konusu. Bununla birlikte şunu kesin olarak söyleyebiliriz. Bu alanda, bilişim alanında çalışacak birisinin İngilizce bilmemesi de söz konusu olamaz. Ha, bu nasıl çözülecek o zaman? Ortada bir problem var. E, dolayısıyla bizim bu konudaki çözümlerimiz değişiyor. Her üniversite, her eğitim kurumu kendi kültürü içinde, kendi algısı içinde değişik çözümler öneriyor. Kimisi yüzde yüz İngilizce eğitim veriyor, kimisi yüzde yüz Türkçe eğitim veriyor, kimisi hazırlığı e, isteğe bağlı koyuyor, kimisi zorunlu koyup Türkçe eğitim veriyor, kimisi yüzde otuz İngilizce eğitim veriyor. Değişik çözümler sunuluyor. E, baktığınız zaman ben şunu görüyorum. E, şimdiye kadarki gördüğüm, gezdiğim üniversiteler itibariyle İngilizce eğitim veren, İngilizce eğitim olarak hazırlayan programlardaki başarı oranı daha yüksek daha sonrasında. Çünkü öğrenciler girdikleri zaman bir İngilizce ile karşılaşıyorlar ve o bir aslında başarı kriteri olarak ortaya çıkıyor. Herkes o hazırlığı geçemiyor. Geçtikten sonra bölümde başarılı olamıyor. Bakıyorsunuz bir, yani ne kadar bir şeylere ulaşmak zorsa o şeyin değeri de o kadar artıyor aslında, bunu söylemek lazım. Bu tabii İngilizce bilenler e, sadece İngilizce bildikleri için daha iyi yönetim bilişim sistemleri uzmanı olmayacaklar. Ama o bir aslında eleme koyuyor ortaya. Ve o yüzden e, İngilizce programları ben daha önde olduğunu, daha e, öğrencileri hayata daha iyi hazırladığını ve daha kaliteli öğrenci içeri girdiği için daha kaliteli ürün çıktığını söyleyebilirim. Ama bu şu demek değil, bütün yönetim bilişim sistemleri İngilizce eğitim versin, en doğrusu budur demek değil. Ama her kurum, her kültür kendi içinde de bunu çözmek zorunda, onu söyleyeyim. Kimse bundan uzak değil. Yani biz hiç İngilizceyi önemsemiyoruz. İngilizce diye bir şey yoktur dünyada. Her şey Türkçedir. Amerikalılar da Türkçe konuşsun, İngilizler de Türkçe konuşsun gibi bir hayale de kapılmamak lazım. Dolayısıyla bir yerde öğrencileri hayata hazırlıyorsak biz, bu hayatın bir parçası da İngilizcedir. Bu hayatın önemli bir parçası da bilişim için konuşuyorum. Ha, hukuk alanında adam yetiştiriyorsunuz, İngilizce bilmesi olur mu? Tartışabiliriz. Orada da ciddi problemler var ama tartışabiliriz. Ama bu alanda özellikle tartışmaya bence artık yer yok. Yani bu alanda İngilizce bilmek şart ve e, bunu da kim nasıl çözüyorsa çözsün. Ama çözsün. Çözmeden bırakmasın. Öğrencileri mezun edene kadar bir şekilde çözsün. Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Peki, rica ederim.